Öncelikle açlık diyeti bizim bedenimizi yeniliyor. Tekrardan toksinleri atarken de vücudun performansını artıyor, beyin fonksiyonları artıyor. Aristo diyetindeki aralıklı açlık diyeti vegan yapılması gerekiyor. Vegan yaptığınız zaman vücut daha iyi hafifliyor. Daha sonra bir hafta 10 gün sonra 3 haftaya kadar düzenli yapılabiliyor. Ama daha sonra istediğiniz zaman hayvansal gıda tüketebiliyorsunuz. Aralıklı açlığın özelliği Aristo diyetindeki aralıklı açlık diyeti vegan diyeti şeklinde yapılması gerekiyor.
Süper hocam. Peki şimdi aralıklı açlık diyetini nasıl yapacağız? Bize şöyle enine boyuna bir anlatsanıza, kaç saat açlık, ne yapacağız?
Hemen, Hemen. Aralıklı açlık diyetinde sevgili seyirciler günün içinde belli saatler yemek yeniyor, belli saatler sadece sıvı tüketiliyor. Bunun dışında da bazı günler bu aralıklı açlığı yapıyorsunuz. Diğer günler yine 3 ana öğün besleniyorsunuz. Bu süreçte 21 gün sürebiliyor. Aralıklı açlığın en büyük özelliğine gelelim. Niye yapalım biz bunu? Öncelikle toksin atıyoruz. Bedenimiz hafifliyor. Beden hafiflemesi demek sadece kilo vermek değil, aldığımız çöp gıdaların vücuttan temizleniyor olması. Metabolizma hızlanıyor. Aç kaldığımız için acıkacağınızı sanıyorsunuz ama insülin dengeleniyor. Beyindeki o konsantrasyon uyku hali gibi oluyor. Fazla hayvansal gıda, fazla şeker yediğimiz için yani daha iyi konsantre oluyoruz. Daha az kaygımız oluyor. Aralıklı açlığı 8-16 formatında yapıyorsunuz. Ne demek? Sabah ya da öğleyin 11-12 gibi yemek yiyorsunuz. 8 saat sonra günün ikinci yemeğini yiyorsunuz. Ve bu 12 ile 8 arası sadece sıvı tüketebiliyorsunuz. Bitki çayı içebilirsiniz, kahve içebilirsiniz 2 tane. Normal siyah çay 2 tane içebilirsiniz. Bol sıvı tüketebilirsiniz. Yani herhangi bir ara öğünüz yok. Sonra 8'den yemeğinizi yedikten sonra akşam 8'den sonra yine hiçbir şey yemiyoruz. Ertesi sabah 11-12'ye kadar. Yani 8-16 kuralı ve en kolay yapılanı bu. Siz eğer sabah yemek yemek istiyorsanız 12'ye kadar beklemeyin. O zaman saat 10'da yiyeceğiz. Akşam da 6'da yiyeceğiz. Yani 8 bölü 16 demek 2-8 arası yiyorsunuz. Diğer 16 saatte aç kalıyoruz. Yani gece kalkıp tabii ki bir şey yemiyorsunuz. Gayet de kolay yapılıyor. Ne fayda sağlıyor? Demin de söylediğim gibi insülini dengeliyor, uykuyu dengeliyor, vücuttan toksin atıyor, kilo vermenizi hızlandırıyor. Büyüme faktörü özellikle gece salgılandığı için uykumuz rahatlıyor. Ve bu aralıklı açlık diyetini Aristo diyetine göre vegan yapıyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir şey.
Burada yine özellikle hatırlatmak istediğim, genel kaygı ve stres azalıyor. Kan şekeriniz dengeleniyor, insülin dengeleniyor ve bir ay yaptıktan sonra gidip kolesterol ve kan şekerinize baktırdığınız zaman bunun çok daha dengeli halde olduğunu görebiliyorsunuz. Kilo verme hızınız artıyor ancak eğer hızlı kilo vermek istiyorsak farklı bir formatta yapıyoruz. Ne demek? Eğer siz bir ay boyunca her gün iki öğün yapıp aralıklı açlık şeklinde beslenmek istiyorsanız bu metabolizmanızı yavaşlatır. 2-3 gün üst üste aralıklı açlık yapıp ardından yine 3 ana öğün yemeniz gerekiyor. O zaman metabolizma hızlı kalıyor. Yani 2-3 gün aralıklı açlık, diğer 2 ya da 5 gün normal beslenmeniz gerekiyor. Bunun karşılığında kilo verebiliyorsunuz. Sizin kilonuz sabitse de, kilonuz yüksekse de bu şekilde yapmanız öneriliyor. Aksi takdirde metabolizma hızınız düşüyor. Hep bahsettiğimiz gibi eğer canınız çok acıkıyorsa, ara öğünlerde hep sürekli bir şey yemek istiyorsanız, yemekten yorgun kalkıyorsanız bunlar düzelmeye başlıyor ilk günden itibaren. Yani kan şekeriniz dengeleniyor. En çok merak edilen şey, hani oruç da tutuyoruz, normal açlık diyeti, su diyeti de yapıyor olabilirsiniz. Burada vegan beslendiğiniz için, toksinler hızlı gittiği için, hayvansal gıda açlık günlerinde almadığınız için konsantrasyonunuz, o beyin sisi dediğimiz durum düzelmeye başlıyor. Yine hep merak edilen bir konu var. Aralıklı açlıkta ya da biz oruçluyken spor yapmayın, hareket etmeyin, sadece uzanın derdik. Bu bilgi de değişti. Tam tersi aralıklı açlıkta eğer yorgunluk, halsizlik hissetmiyorsanız sıvınızı alarak o öğleyin 12 ve akşam 8 arasında spor yapıp yürüyüş yapabilirsiniz. Çok aşırı efor yapmadan normal günlük egzersizlerinizi yapmaya devam ediyorsunuz. Performansınız da artıyor.
Hocam şunu merak ediyorum. Şimdi mesela ben açıkçası çok rahat yapabiliyorum bu diyeti, biliyorsunuz. Hatta sizinle alıştım zaten.
Kesinlikle.
Fakat herkes yapabilir mi? Mesela benim bütün arkadaşlarım diyor ki ben o kadar açlığa nasıl dayanırım?
Evet, önce bir korku var. Ama kilo yüksekse, sevgili seyirciler, kilonuz yüksekse, çok güzel bir soruydu bu. Ve pek çok ilaç kullanıyorsunuz, dayanamayacağınızı düşünüyorsunuz. Bu ilaçları kullandığınız, size reçete eden hekime mutlaka danışmanız gerekebilir. Bunlara rağmen yapabilir misiniz? Yüksek kiloda da olsa evet, yapabilirsiniz. Zaten başladıktan sonra kendinizi çok kötü hissederseniz ara verebilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama genel olarak dikkat edilmesi gereken şeyler, yine de bu diyete başlayıp ara verebilirsiniz o gün içinde. Tekrar ara öğün yiyebilirsiniz ama en azından vegan beslenirseniz hiçbir sorun yaratmayacaktır. Kan şekeriniz düşebilir ve buna bağlı baş ağrınız olabilir. İlk gün başladığınız gün az sıvı tüketseniz de ya da çok su tüketseniz de hiç fark etmez. Az miktar yiyeceğiniz için kabızlık yaşayabilirsiniz.
Ve eğer herhangi bir bağımlılık yapan alkol tüketiyorsanız bunu az tüketmeniz gerekiyor. Çünkü toleransınız artar. Yani daha fazla etkilenirsiniz vücut temizlendiği için. Bunlara lütfen dikkat edelim. Bir de bazen şöyle bir hata oluyor. İşte nasıl olsa bir kere yiyeceğim ya, istediğim kadar yiyebilirim. Evet, istediğiniz kadar ama aşırıya da kaçmayalım. Aşırı yemek yememeye lütfen dikkat edelim. Baş ağrınız olabiliyor. Aşırı gergin ve sinirli olabilirsiniz. Çok gergin, böyle birisi bir dokunsa parlayabilirsiniz. Bunlar olabilir, dikkat edin. Bunları çözmek için yavaş yavaş adapte olarak önce normal aristo diyetiyle başlayıp günde 3 öğün beslenip birkaç gün gittikten sonra aralıklı açlığa geçebilirsiniz. O zaman kan şekeriniz dengeleyecektir. Hem de kilo verebilirsiniz bu sayede. En önemli noktalar unutmamanız gereken, bir kere bol su tüketin. Ve o gün evde tek başınıza geçirmeyin, meşgul olun. Ofiste olabilirsiniz, başka dışarıda hareket halinde olabilirsiniz, daha kolaylık sağlar. Çok ağır olmayan egzersizler, yoga yapabilirsiniz. Ekstra ve ekstra 2,5-3 litre sıvı tüketmeye dikkat edelim. Aşırı yemekten kaçınıyorsunuz. Bunun dışında da en basit olan, yani 8-16 seçeneğinden başlayabilirsiniz. Kafanız hiç karışmadan kolaylıkla başlayabilirsiniz. Sen daha önce nasıl yaptın? Sabah mı yedin, öğle mi? Hangisini tercih edersin?
Hocam ben sizinle konuşmuştum, hatırlıyor musunuz? Ben sabah kahvaltı etmesem de günü çok rahat yaşıyorum.
Olur.
Siz bana dediniz ki o zaman tam ortalama bir şey de yap.
Evet, 12 gibi.
12 gibi yedim. Sonrasında da bayağı bir aç kaldım. Aslında ben 24'e tamamladım biliyorsunuz.
Evet, bayağı iyi bir başarı o.
48 de yaptım.
48 de yaptın.
Onu da biliyorsunuz.
Çok da başarılı olmuşsundur.
Evet.
Çünkü vücut beslenmeyince oruçlarda da bütün aralıklı açlıklarda olan şey şudur. Aslında vücut sindirimle yorulmadığı için organlar kendi kendini temizlemeye başlıyor. Biz aç kaldığımızı düşünürken, yorgun olduğumuzu düşünürken sanki hani bazen bulaşık makinesine arada bir bize bir deterjan verirler. Derler ki <laughs> bugün hiç bulaşık koyma, sen bir içi temizlensin gibi. Lütfen böyle düşünün aynen. Organlar tek başına kalınca o enzimler kendi organın toksinini atıyor, yorgunluğunu atıyor. İkinci bir şey daha, aslında yemek yemek hepimizin çok vaktini alıyor. Konsantrasyonumuz da ona gidiyor, vaktimiz de yemeğe gidiyor, ne yesek etsek. Artı bütün organlar aslında karnımızda bulunan sindirim sistemine hizmet ediyor. Neden yemekten 2 saat sonra yürüyebiliyoruz? Çünkü o sırada kalp sindirim sistemine kan pompalamakla meşgul. Karaciğer aynı şekilde. Bu nedenle bizler aslında yemekle birlikte çok meşgul oluyoruz ve organlarımız da yoruluyor. Bu nedenle açlıklarda ve oruçlarda aslında konsantrasyonumuz artıyor. Spiritüel olarak da farkındalığımız yükseliyor ve beden kendi kendini temizlemeye başlıyor. Ve çok yemek yiyen bedenlerde hastalık vardır. Çok miktar yiyen ve çok sık yiyen. Geçmiş yaşamlarda ya da bu yaşamda atalarımızda da her zaman için bu kadar son 20 yıldaki kadar fazla miktarda yemiyorduk.
Yani iki yemek arası 4 saat olduğu zaman, bir de ara öğün yaptığımız zaman, bir de bu yiyecekler aşırı toksik, aşırı yağlı olduğu zaman vücut bunları temizleyemiyor. Acıkmadan yemek yediğimiz için de organlar yorulmaya başlıyor ve ondan sonra biz diyoruz ki kilo vermek için ne yapsam olmuyor. Aslında buradaki hedef organları temizlemek ve karşılığında insülin ve kolesterol dengelemek, ardından kilo vermeye geçmek gerekiyor. Demek ki beden hafifleyince organlar kendi kendini temizlemeye de başlıyorlar. Burada tabii benim hep önerdiğim şey özellikle yüksek kiloda olanlarda leptin sorunu var. Yani tokluk hormonu geç oluşuyor. Vegan beslendiğimiz zaman, bakliyat ve sebzeyi birlikte yediğimiz zaman yavaş yiyoruz. Tokluk 13. dakikada oluşabiliyor. Bağırsak floramız dengeleniyor. Neden? Çünkü sebze, meyve ve bakliyat tüketiyoruz. Hayvansal gıda tüketmiyoruz. İştahımız azalıyor. Yani iştahsız olmuyoruz ama iştah dengemiz yerine geliyor. Tatlı istemiyoruz. Tatlı vücudu en çok yaşlandıran madde. Hem cildimiz sevgili seyirciler hem organlarımız yoruluyor. Aslında günde ortalama herkes farkına varmadan çayı şekersiz de içseniz, kahveyi şekersiz de içseniz 8-10 tatlı kaşığı, evet yanlış duymadınız, şeker tüketiyoruz bir şekilde. Yemeklerin içinde, kurabiyenin içinde, ekmeğin içinde, aslında her şeyin içinde şeker ve tuz var. Ve şekeri fark etmeden alıyoruz. Hiç değilse bunu direkt suni şeker olarak almayıp ya da bir meyve suyu içmeyip sadece meyveyi az tüketerek, ki aralıklı açlıkta çok da meyve önermiyorum. Çok az miktarda sabah kahvaltıda da veriyor biliyorum. Bu nedenle vücudunuz rahatlıyor, dengeleniyor, şeker tüketiminiz azalmaya başlıyor. Aralıklı açlıktan çıkarken cildiniz daha parlar. Vegan yaptığınız takdirde insüliniz dengeleniyor, kolesterolünüz dengeleniyor. Bir de belki görmüş olabilirsiniz dışarıda 5'e 2 kuralından çok bahsedilir. 5'e 2'de ne yapıyoruz? 5'e 2 kuralında 2 gün açlık yapıyoruz. 5 gün çok az kalori yiyoruz. Yani o 2 gün açlık yaparken fazla miktarda yiyoruz. Ama diğer 5 gün 500 kalori gibi tüketmemiz öneriliyor. Ama bunda da sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. 500 kalori demek çok az miktar demek. Hem çok az, iki avucunuz değil, bir öğünde bir avuç kadar yiyorsunuz. Bir öğünde de bir avuç kadar. O zaman vücut yoksunluğa giriyor ama ben bunun yerine aralıklı açlıkta çok fazla yememenizi öneriyorum. Diğer günlerde de 3 ana öğün ama vegan beslenmenizi öneriyorum. Burada özellikle bir vegan menümüz var. Örnek olarak mesela sabahları bitkisel süt chia ya da bitkisel sütle müsli yiyip içine biraz meyve koyabiliriz. Patates salatası yiyebiliriz. 12'de yediğiniz bu yemeğin devamında saat 8 gibi de sebzeli bir bakliyat yemeği ya da bakliyatlı bir salata yiyebilirsiniz. Bunların miktarı evet hiç kesinlikle ölçmeden yapıyorsunuz ama hani ben bunu yedim üzerine bir baklava yiyeyim, bir börek yiyeyim, o aşırı <laughs> yemeğe geliyor. Bunu tabii ki önermiyorum. Zaten canınız istemez, çok ağırlaşırsınız.
Burada örnek menülerimiz var. Daha önce de sizlere hep verdik. Bu açlık diyetinin en önemli özelliği bedeninizi hafifletiyor, toksin atıyorsunuz, insülin dengeleniyor ve kilo vermeye devam ediyorsunuz.
Süper. Şimdi aslında kahveye izin veriyorsunuz.
Kahve 2 tane içebiliriz.
O çok önemli çünkü bayağı insanı dengeliyor. Ben kendim yaptığım için söylüyorum bunu.
Evet.
Hani uzman gözü değil de.
Kan şekerini de biraz dengeler. Hep söylerler, sevgili seyirciler siz biliyorsunuz aslında. İşte bir eriyen kahve içsem iyi gelir ya da bir filtre kahve, Türk kahvesi tok tutar. Evet, günde 2 tane sizi tok tutar hem de dinamik tutacaktır.
Peki su içmeyeyim ama çay içeyim.
Siyah çay içerseniz böbreklerimiz yorulur. Normal oda ısısında bir 10 bardak su içmemiz gerekiyor. Çay kahve içerseniz 2'yi geçmemeniz gerekiyor ama bitki çayı ve suyu mutlaka 10-12 bardağa kadar çıkmanız gerekiyor dönüşümlü olarak. Yani bitki çayı suyun yerine geçiyor. Siyah çay ve kahve suyun yerine geçmiyor.
Bitki çayı bile diyorsunuz ki yine de.
Evet, aslında kalorisiz beslenmemiz gerekiyor. Sorun bu. Süt de katmamamız gerekiyor. Tatlandırıcı da koymamamız gerekiyor. Bu önemli. Onun için su içebilirsiniz. Suyun içine chia vesaire atmıyoruz. Bunlar önemli. Demek ki sadece sıvı besleniyoruz. Kalorisi olmayan ve dişlerimiz çiğneyerek çalışmaması gerekiyor. Aralıklı açlıkta o ara dönemde dişlerimiz çalışmamalı. Yani çiğnememeliyiz ve kalorili bir sıvı da almamamız gerekiyor.
Peki bu detoks suları var hocam.
Evet.
Bunlardan yapabilir miyiz?
Detoks sularını kullanabiliriz ama o zaman detoks yapmış olmamız gerekiyor. Çünkü aralıklı açlıkta sadece sıvıyla beslenilmesini önermiyorum.
Tamam.
Detoks yapacaksanız mutlaka kendiniz hazırlayabilirsiniz. Dışarıdan bir yerden sipariş verebilirsiniz. O zaman detoks yapmanız gerekiyor. Yani günde 5 ya da 6 adet ara ara 2 saatte bir, 4 saatte bir bu sıvıları tüketiyoruz. Bu şekilde de yaptığımız iş aslında yine toksin atmak oluyor. Ama aralıklı açlıkta hedef o iki öğün arasında hiç çiğnememek, kalorili bir şeyle beslenmemek. O iki ana öğünde de gayet sağlıklı vegan ürünlerle beslenmenizi öneriyorum. Hep aralıklı açlığın büyük faydaları var. Özellikle sizi kaygılardan arındırıyor. Toksin atıyorsunuz, kilo veriyorsunuz, meşgul olmuyorsunuz aralarda. Ve en önemli şey, bütün dünyada da bu kanıtlanmış. Aralıklı açlıkta melatonin dengelendiği için saat 8 gibi salgılanan, ardından büyüme hormonu salgılanıyor. Daha gençlik için bu gerekli bize. Ardından da insülin dengeleniyor. Yine önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Aslında kanıtlanmış klinik çalışmaları da var. Kanser hastalarında kişi eğer kontrol altındaysa aralıklı açlık öneriliyor. Neden? Çünkü aralıklı açlıkta normal çalışan vücut hücreleri siz az yiyecek verince metabolizmasını kısıyor.
Diğer kanser hücreleri ise aynı metabolizma hızında devam ediyor ve yiyecek gelmeyince vücut hücreleri, yani kanser hücreleri ölüyor. Zaten bunun çok önemli yayınları ve klinik çalışmaları var. Aralıklı açlık kanser hastalarında, kontrol altındaki kanser hastalarında yapılmış ve denenmiş. Özellikle kanser hücrelerinin metabolizmasını kısmadığı için, hep yüksek tuttuğu için aralıklı açlık vücuda zindelik kazandırıyor ve kanser hücrelerinde ölmesine neden oluyor. Bunu da mutlaka söylemek istiyorum. Çok ciddi klinik çalışması var. Aralıklı açlıkta benim önerdiğim bitkisel süt öneriyorum. Toksin içermemesi açısından. Kendiniz de yapabilirsiniz. Dışarıdan da alabilirsiniz. Badem sütü, aslında bunlara şimdi süt denmiyor. Badem içeceği ya da soya sütü içeceği ya da Hindistan cevizi içeceği deniyor. Bununla birlikte gayet güzel yulaf, müsli ya da çiyanızı karıştırıp birlikte tüketebilirsiniz. Burada aslında miktar yok ama 5-6 kaşıktan, yani kendi mideniz iki avucunuz kadar, bundan 2 tas bile yiyebilirsiniz. Ama bu liste dahilindekileri tüketiyoruz. Akşam da yine aynı şekilde sebze ve bakliyat mutlaka öneriyorum.